Ve bu matematiksel bir kitaptır aynı zamanda. Çünkü başarılı olmak için evvela nasıl başarılı olurum değil de sizi bu başarı olma yolunda engelleri, kötülükleri, negatifleri tespit edip bunları kaldırdığınız vakit zaten başarı, mutluluk, cennet, kurtuluş ve Allah'ın rahmeti otomatik olarak gelecektir. Yeter ki bunları öncelikle bilmemiz lazım. Yani problemi tanımak, problemi çözmek kadar önemlidir. Siz problemi tanımadığınız zaman o problemi çözemezsiniz. Çözdüğünü zannedersiniz. Halbuki o problem daha da büyür, daha da büyüdüğü halde çözülemez duruma geliyor. Onun için iş sıkıntıya biniyor. Binmemesi için problemi tanımamız gerekiyor. Sosyal bilimciler aynen böyle çalışır. Önce problemi tanır, sonra bir buna bir varsayım üretir. Acaba bunun çözümü nedir diye. Baktı o çözüm işe yaramıyor, derhal çöpe atıp başka bir çözüm bulur.